Evet arkadaşlar. Daha şimdi beş dakika olmadı yani çıkalı. Bir tane balığımız geliyor. Bu arada F S binimi bakım yapmıştım. Dinlendiriyordum. Yine güzeller güzeli yakışıklı F S binime geldi. Geçtim. Sürüneye F S bin. Şu güzelliğe bakın. Ne kadar yakışıklı makine. Gel bakalım sen de kimsin? Çok seviyorum bu F S bini. Sürüneye F S bin. Herkese tavsiye ederim. Bakın artık ee, bitiyor bu makineler. İmkanınız varsa alın. Hem uygun fiyatlı bunlar. Hem gerçekten kaliteli. dokuz rulmanlı. Çok akıcı, güçlü, güzel makine. Evet. Bence güzel bir çupra var burada. Kafa atıyor. Az daha kalamayı açayım biraz. Şöyle. Biraz daha kalamayı açayım. Evet, güzel bir çupra. Yo, bu neymiş? Hmm. Çupra mı? Ha, çupraymış, evet. Çupra. Mırmır zannettim biliyor musun güneş? <laughs> Ona doğru parlayınca. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aferin. Oh. Çupramız geldi. Maşallah. Suyunu da süzelim şöyle. Suyunu da süzelim. Evet arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk balığımızı aldık günün. Saat şu anda altı buçuk.